Ah, dondum. Çıldır Gölü'nü böyle bulamayız ki biz, Çıldır Gölü'nü böyle. Kar ve Buz Festivali düzenlenecek de açık adres Çıldır Gölü. Da buradan ne her taraf kum gibi de kar. Beyaz çöl. Çölleri özlemiştik ya. Gidelim gidelim diyorduk. Al sana çöl, beyaz çöl. Oh! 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 Ben iyi değilim, bayağı sesi duyuyorum ya. Gel gel diye. Ben donuyorum kesin, ölmeden önceki duyduğum şeyler bunlar. Eşhedü en la ilahe illallah. Ses devam ediyor. Neredesiniz? Tam doğru mu gideyim? Allah'ım yaşam belirtileri. Fidan abla. Fidan teyze. Sen misin? Allah'ım gerçek bu.
Gel gel.
Gerçek.
Gerçek sana kurban.
Fidan anne.
Hoş geldin.
Ah! Sensin benim canım.
Sağ kurban sen mi?
Sensin benim canım. Ben sana kurban olayım.
Sağ kurban.
Seni yaratana kurban olayım.
Ben de sana kurban olayım.
Sizi ilk defa görüyorum.
Ben de seni yeni görüyorum.
Hoş gelmişsin sen.
Nereden geliyorsunuz böyle, yolunuzu yitirmişsiniz, karlara çakıldım, ben burada bekliyorum.
Nereden geldin böyle yolu?
Baktım bir düşen var giden.
Biz de düğüne gidiyoruz.
Ben düğün oluyorum köyün içinde, düğüne gidiyordum.
Düğüne gidiyoruz.
Hadi canım oradan düğüne gidiyormuşum. Bu karda, kışta, kıyamette yollar kapalı.
Düğüne. Biz düğüne biz kargış demek yani gövde olsa merdiven kurar çıkarız.
Düğün mü olurmuş?
Çıkarıp düğüne gideriz.
Mecbur düğüne gideceğiz.
Hakikaten, hakikaten düğün mü var?
Gidiyoruz düğüne. Hakikaten düğün var.
Düğün var. Sen de bize gel hadi beraber.
Bana de ki gökyüzünde düğün var. Merdiveni nerede diye sorarım.
Evet.
Düğünlerin vazgeçilmez kamberi. Hakikaten düğün mü var?
Ben düğün var.
Düğün var, düğün.
Ben de gökte merdiven kurar düğüne çıkarım. Haydi buyur gidelim.
Önce Fidan teyze, dama bebeklerini yapan Fidan teyze. Bizim burada ne işimiz var? Çıldır Gölü donmuş, üzerinde festival düzenlenecek diye davet edildik. Çıldır Gölü'nü arıyoruz. Ve donmak üzere ki Allah kurtardılar bizi. Çok şükür.
Hoş geldin.
Çok çok.
Hadi düğüne gidelim. Gecikmedim değil mi ben? Yetiştim mi kınaya?
Bu ayna nedir?
Ayna aydınlık. Aydınlık.
Aydınlık.
Gelinimiz aydın olsun diye ayna asarız.
Her gelinlikte olur mu böyle aydınlık?
Her gelinde olur.
Bu gelin başı böyle sivri külah gibi.
Gelin başı böyle olur. Hep bizim gelin başımız bunlar.
Bir de kıyafetinizi görebilir miyiz gelin hanım? Elleriniz kınalı ama. Bu gelinlik kaç parçadan oluşuyor?
Ya.
Ne oluyor bu eşarplar ne böyle tek tek bağlanmış?
Onlar yağlıklar. Artık bunları böyle yağlı süslerik.
Nasıl yağlık?
Yağlık yazmalar, yağlıklar bunlar.
Yağlık ne anneanne?
Yağlık değil, eşarpa diyerik. Bunlar yağlık yani ipek.
Eskiden koyun yağlarını buna mı sararlarmış?
Evet.
Neymiş?
<laughs> Koyun yağlığı değil canım. <laughs> Yağlık işte ipek.
Bir de bu kıyafeti bir anlatır mısınız? Bu öndeki işlemeler nedir?
Öndeki işlemeler göğüslük, tor, ön şey kıvrımıdır, kilim kıvrımı. Eskiden halıların.
Niye takarlar o önlüğü?
Onu önlüğü düşlüğüne yani süs için böyle bu elbiseyi giydiğim o önlükleri takması mecbur, takacak.
Bir dönebilir misiniz lütfen? Eteği var anladığım kadarıyla.
Evet, eteği var, yeleği var, kolçağı var, göğüslük toru var, belinin kemer var. Ondan başının kofusu var.
Kofu.
Kofu, şunlar kofudur, başının kofu derik.
Bir de kaçı bir yerde var, 15'i bir yerde mi var?
15'i de bir yerde var. <laughs>
Peki oturunuz gelin hanım.
Damat gelinin yüzünü açacak, altın kemeri almış, kemerini takacak beline.
Bu kaç para biliyor musun?
Vallahi bu çok para.
<laughs> Öderken eli titremiş herhalde. Rakam bile telaffuz etmek istemiyorsun.
Evet.
Altın mı bu iki gözüm?
Evet, altın. Saf altındır.
Burada ne sermaye yatıyor biliyor musun?
Evet.
Bunda var ya sıfır araba çeker insan altına be. Ne olacak? Takacaksın hanımın beline, duracak orada.
Olsun ya.
Yarın öbür gün alacak mısın bunu geri?
Bunu geri almam.
Almayacaksın. Gel.
O benim için çok değerli ve bu değerli olan şeyi de takacağım.
Gel öp. Ey koçum benim be. Ne değerli? Bu mu değerli?
Çok değerlidir.
Puh suratına be. İnsan der ki hanımım benim için daha değerli. Bu nedir? İti köpeği olsun der be.
İşte hanım değerli, değerli olduğu için bunu da hanıma takacağız.
Bak yarın öbür gün bunu alıp yok işte iş kuracağım. Yok arabanın taksidi var. Ev alacağım. Bilmem, onu alırsan olmaz.
Yok ya, arabamız da var, evimiz de var. Yani.
Bir sakıncası var mı? Yani çok ciddi soruyorum bunu. Bir sakıncası varsa biz gelin hanımın yüzünü görmeyelim.
Görün de önce ben göreyim, sonra siz görün.
Oğlum görmedin mi sen bu kızın suratını?
Olsun ama bugün görmedim.
Bugün görmedin.
Evet, görmesin.
Özledin mi bir de?
Özledim.
Allah herkese böyle kikir tabii. <laughs> Ay ne güzel maşallah aşkım. <laughs>
Geline nasihatım mutlu olacak, eşinin sözünü tutacak, kaynanasını kaynatasına saygılı olacak. Biz vardık mı eşimize iyi olsun, kötü olsun, ölümceye kadar çekerik onu.
Damat gelin hanımın yüzünü görüyor.
Evet.
Kameraya bakalım. Kameraya bakın. Bakmayacaksın mı kameraya? Ağlama kız. Aa, ne var alacak? Aa. İşte yani evliliklerde, düğünlerde, derneklerde en üzücü hadiselerden bir tanesi. Gelin hanım babasının evinden, baba ocağından çıkıyor. Yani ben değil yani ben söyledim ben gidiyorum. Gelin arkadan geliyor. Gelin hanım
Efendim.
tabii insan biraz öyle içlenir.
Evet.
Kolay değil baba ocağından çıkmak. Böyle bugünü düşündüğünüz oldu mu? Daha önce düşündünüz mü bu anı?
Evet, düşündüğüm çok zor ama.
Yani
Düşündüğüm kadar değil yani, çok zor.
daha mı zor?
Evet.
Şimdi annenizle babanızla vedalaşacaksınız ve yeni hayatınıza doğru gideceksiniz.
Evet.
Siz de gelin oldunuz.
Evet.
Vakti zamanında.
Vakti zamanında biz de
Tıpkı kızınız gibi babanızın evinden çıktınız.
evet.
Eşinizin evine gittiniz.
Gittik.
Bu hemen her kızın kaderi değil mi efendim?
Evet. Herkesin kaderidir. Ben de böyle telli duvaklı gelinle atla evime şeye geldim. Eşimin yanına geldim. Uzak uzak köylerden geldim.
Şimdi
Yani yakın değildi.
gurbet yaşadınız mı?
Gurbet yaşadım, çok yaşadım.
Kızımız gurbete mi gidiyor?
Gurbete gidiyor, uğurlar olsun.
Aslında sesiniz titriyor. Belli etmemeye çalışıyorsunuz böyle.
Ha, acıyorum, acıma. Evden çıkıyor kızım. Zor.
Acımayın canım, aşk olsun.
He, ne yapayım?
Yani Allah mesut bahtiyar etsin.
Allah gittiği yerde utandırmasın.
Amin, amin, amin inşallah.
Dünya alemin başındaki iş bu. Herkesin gelip bu kervan geçiyor. Tabii biz de hazırlıklıyız, biz de acımız var ama ki tabii o kadar değil.
Siz bu işe, siz hazırlıklısınız yani.
Mecbur yani olacak.
Siz de zamanında aldığınız için yani yapacak bir şey yok.
Evet, evet, evet.
Bir kayınpeder ağladı belki arkanızda.
Yok. Evet ağladı.
Siz ağladınız mı?
Vallahi ben ağlamadım da şu anda biraz hissediyor. Ağlama hissi var.
Siz ağladınız mı anne?
Kızımız ki ayrılıyor ya evimizde.
Evet, ağladım, yalnız kaldım, ne yap? Evden giderse ben de ağlarım. Çok üzüldüm yani. Bir kızımdı, bilecek kızım.
Demek bu akşam esas sizin için zor olan kısmı bu akşam olacak.
Zor olacak.
Peki.
Zaten iki tane, bir kızımız vardı, iki tane, üç taneydik. Bir de giderse iyice iki kaldık. Kızım, bilecek kızım, Sen gidersen gülmez yüzüm kızım, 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 yavrum, yavrum. Akar dertli dertli gözüm yavrum, yavrum, yavrum. Bir tek biricik kızım.
Ne oldu? Kim yendi? Kim yendi?
Ben.
Sen yendin.
Ben.
Ne alacaksın karşılığında, bir ödül var mı bunun?
Var olur tabii, olacak düğünlerde.
Ne veren? Yorulmuşum be.
Yorulduk tabii.
Şöyle fizikmanda Ahmet Taşçı'yı andırıyorsun yani.
62 yaşındayız.
Hadi canım sen de.
Ha.
Senin yaş kaç?
Benim yaşım 40.
40.
Evet.
Amca oğlum.
Adaletsiz bir durum olmuş. Senden 62, 40, 22 yaş büyük senden.
Oldu bir kere.
Ha.
Ne yaptı?
Evet büyük ama burada ama benim ayaklarım tutmuyor, buz yer.
Kaldırdı kaldırdı yere mi vurdu? Yenilen pehlivan hakikaten güreşe doymazmış.
Evet.
Ha.
Peki buyurun. Fidan anne, nereye gidiyoruz biz şimdi?
Oğlan evine.
Oğlan evine gidiyoruz.
Evet, gelin indirecek.
Seni de böyle atla mı götürdüler?
Ben de atla gittim. <laughs>
Gitsin hayvanı ya.
Yok.
He?
Yok kesin.
Kesmeyin be, yazıktır be hayvana be. Yazıktır be.
Tamam.
Nereye?
Oo, sen ettin abi ya.
Wow!
Horozu da kaçırttırdın elimizden. Senin sebebi gitti abi ya.
Gitti abicim horoz. Niye benim sebebim oluyor ya?
Ben yiyeceğim horozu.
O ne yapacak? Satacak mı?
O da yiyecek ama bana yedirmeyecek.
Böyle çalınır mı horoz düğünlerde?
Çalınır abi ya.
Kardeşim sen de dikkatli olsaydın çaldırmasaydın horozunu ya.
Nasıl dikkatli olayım abi ya?
Bir horozuna sahip çıkamıyorsun ya.
Sen yaptın abi ya. Sen yaptın abi ya.
Bak şimdi bak, benim mi kabahatim mi?
Hayır, senin değil.
Yok. Benim kabahatim mi?
Senin kabahatin yok.
Benim kabahatim mi?
Senin kabahatin değil.
Sen de senin kabahatin değil diyorsun ondan sonra da ikircikli duruma bak.
Sen bir horozuna sahip çıkamıyorsun. Tabii.
Benim kabahatim mi ablalar?
Yok yok.
Muhabbete dalmış horozunu çaldırıyor.
Tabii. Sen bir horozuna sahip olamıyorsun ya.
Allah Allah. Böyle söyle hep beraber.
Öyle değil mi Allah versin?
Yazıklar olsun be, bir horozuna sahip çıkamıyorsun be.
Yazıklar olsun bir horozuna sahip. Aldı götürdü adam.
Aldı götürdü adam be.
Aldı götürdü horoz.
Ondan sonra elinde bıçak varken bana öyle sallama lütfen. İstirham edeceğim, rica edeceğim. Niye o şeyin altındasınız siz?
Bunlar damat.
Ne bunlar?
Damatlar orada. Damatlar çerez sepecek. Damat orada da bekliyoruz.
Çerez mi sepecek?
Evet. Gelinin başına çerez sepecek.
Niye? Bu kazan nedir?
Kazan da gelin ayağına horozu keserler. Kazan odur.
Horoz gitti, kazan ne olacak?
Kazanı kaldıracak.
Kalkacak. Kalk. İyiyim, iyiyim. İyiyim dayı, bir şey yok. Tut. Ben hep seni aradım be, karlarda düşmemek için dayım benim be. Vallahi adam iyi tutuyor hakikaten. Koca beygiri zapt etmiş. Vallahi iyisin dayı be. Sen de bir bırak be dayı, mengene gibi.
Yok bırakmayacağım seni, gelmişken nereye bırakayım?
Ne diyorsun?
Bırakmayacağım.
Harbi mi?
Harbi.
Misafir eder misin bizi?
Öderim tabi baş tacı.
Bu gece de yırttık kardeş.
Abi ne demek misafir ederiz?
Bu gece de. Şu düğün dernek işini halledelim, geliriz dayı.
Tamam.
Çerez. Dikkat et başına çerezi vururlar bak.
Efendim.
Gözünü yukarı tutma. Çerezi vururlarsa.
Çerez.
Bilemiyorum.
Efendim annem? Çok iyi diyor.
Buyur.
Kaynanama bayılıyorum diyor. Ben daha hayatımda böyle güzel bir kadın görmedim diyor.
Allah muradını versin.
Amin amin amin.
Çok uzun ömürler versin Allah'ı.
Şey bit sen ellerin mellerin patlayacak senin çamaşır sularından bu camları silerken halıları.
Ne yapalım? Gülü seven dikenine katlanır.
Gülü de bir görseydik şuradan da. Evet evet maşallah. Değer be. Vallahi çocuk yakışıklı. Aferin kız. Aferin abi, yakışıklı çocuk bulmuşsun. Efendim sizin bu nereden kalıyor bir gösterebilir miyiz acaba? Bir dönebilir misiniz kameraya? Şurada kamera. Bunlar nereden? Ayıptır sorması.
Nereden? Babamdan kalma.
Düğünde mi taktılar efendim size?
Düğünde taktılar bana.
Kaçı bir yerde bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i bir yerde bu.
Beşi bir yerde. Evet, sekizi bir yerde.
Bir tanesi büyük, diğerleri yarım mı oluyor?
Evet, bu nişanım.
Nişanlıktan beri duruyor mu abla?
Nişanlıktan biri duruyor.
Siz ne zaman nişanlı? Yoksa nişanlı mısın?
Yok, ben evliyim.
Ha <laughs> yani bu yaşa kaldıysa nişanlılık <laughs> işimiz Allah'a kalmış.
Evliyim.
Ne kadardır, ne zamandır beri var bunlar?
Bende mi?
Evet.
Çoktan var, 10 senedir böyle.
Eşiniz taktı yani.
Evet.
Sizin nerede beşi bir yerdeniz?
Benimkisi daha içeride takılacak.
İçeride mi? Evet vekil bey. Sizi kim vekil tayin etti?
Beni oğlan taraf.
Oğlan tarafı vekil tayin etti.
Oğlan taraf tabii.
Ne dikiliyorsunuz kapının önünde? Nedir derdiniz?
Şimdi derdimiz kapıyı arkadan kilitlemişler. Açacağız, bahşişini vereceğiz, içeri gireceğiz.
Bahşişi sen mi vereceksin?
Vekil verecek tabii.
Ha, sen vereceksin.
Evet.
O zaman kapıdan önce bir şey daha var ya. <laughs> Başka bir kapı var. Ay ya.
Geçemezsin. Alalım bahşişi.
Bahşiş yok ki.
Bahşiş yoksa affedersin defol git yani, laf mı yani? Madem vekil olacaksın. Efendim?
Tamam.
Sen şunu bir ver bakayım bana. Ver bakayım bir. Sen içeriden sen mi kilitledin dayı?
Evet efendim, ben kilitledim.
Para almak için mi kilitledin?
Yani genellikle yöremiz öyle, genellikle gidişatımız öyle.
Genel.
Kapı kilitlenir gelin geldiği zaman. Efendime söyleyeyim, oğlan vekili.
Sen memnun musun aldığın paradan?
Memnunum tabii.
O parayı yedirmezler sana.
Yedirmezlerse.
Yedirmezler o parayı. Al, kapı kilitli. Vekil gelsin vekil. Vekil nerede?
Vekil burada burada.
Sende para yok, tanımıyorum ben seni. Züğürtsün sen.
Yok var. Züğürt vekil öyle mi?
5 lira veriyorsun.
Verdi para, verdi para. Para verdi baksana.
Bana versen dayı o parayı. Onu ben rica edeyim dayı.
Yok olmaz, verdi adam Allah.
Gelini alamam. İçeri girin. İçeri girin. Yığınak yapın kapının üzerine. Gidin un mun alın, bir şeyler yapın. Uzun süre kalacağız burada kara kışta. O dayının aldığı parayı almadan bu düğün burada kilitlenir. Düğün kilitlendi. Düğün parayı. Ne demek? Sen mi inat, ben mi inat?
Ben de inat, ben kilitledim.
Ben de inat. Ne olacak bu kız sabaha kadar donar burada.
Açmazsan açma canım, Allah Allah.
Niye?
Açmazsan açma, ne yapayım, sen açmayacaksın diye biz dışarıda donacak değil, ben geline başlıyorum. Neye bak?
Sen ne vicdansız bir adamsın.
Ben vicdanlıyım her zaman.
3 kuruş için bu insanları donduruyorsun.
Hayır, hayır.
Ey ahali!
Ben her zaman bu adam olmuyor, ben her zaman kapıyı açıyorum.
Sizin dışarıda donmanızın sebebi bu adamdır. 3 kuruş için bu kapıyı açtırmıyor.
Ben
Alın cebinden parasını bana verin.
bir dakika beni dinleyin. Bizim geleneklerimize göre, yöremize göre, gidişatimize göre ben kapı kilitledim. Her zaman yani yöremizde gelişetlerimiz var. Gelin, oğlan vekili bana para verdi. Ben bu parayı gelinin kapısını açtım. Bu parayı geline bağış yapacağım. Yani bunda benim bir suçum varsa deyin ki suçum diyelim.
Var! Ne inat adamsın, ne aksi adamsın sen.
Ben
Bu insanlar senin yüzünden donuyor. Vicdan yok mu sende?
aman efendim, özür dilerim.
3 kuruş için.
Özür dilerim efendim. Barışacağız senden, özür dilerim.
Ben seninle barışmam.
Barışacağım.
O aldığın parayı rica edeceğim.
Cahil olduğum için kusurumu affedeceksin.
Estağfurullah. O parayı rica edeyim dayı.
Heh. Özür dilerim.
Bir meblağa bakayım da kapıyı daha sonra açıp bakacağım ben size. Buyurun, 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 buyurun. Nerede kaldınız? Buyurun. Buyurun gelin hanım, buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.